Merhabalar. Bugün Mersin Silifke Atayurt bölgesindeyiz. Size salkım domates çeşitimiz Ventero hakkında bilgi vermek istiyorum. Çiftçimiz İbrahim Bey, komisyoncumuz Ahmet Bey'in de tecrübelerini dinliyor olacağız. Salkım domates yetiştiriciliği sıcak yaz aylarında dikimi gerçekleştirilip soğuk kış aylarını geçirdikten sonra tekrar havaların ısınmasıyla devam eden zorlu bir yetiştiricilik sürecidir. Salkım domates yetiştiriciliği Mersin bölgesinde her yıl önem kazanmaya devam etmektedir. Seminis imzalı Ventero çeşidi üreticiden halciye, halciden tüketiciye kadar her yıl tam not almaktadır.
Mersin Silifke Atayurt bölgesinde seracılık, çiftçilik yapmaktayım. İki dönüm seram var. yirmi beş yıldır çiftçilikle uğraşıyorum. Şu an iki dönüm serada salkım domates yetiştirmekle uğraşıyorum. Bu yıl kapama olarak iki dönüm seramda hepsini Ventero çeşidi olarak devam etmekteyim.
Topuzlar Tarım Ürünleri işletme sahibiyim. Mersin Atayurt Sebze halinde yirmi beş yıldır faaliyet göstermekteyim. Ee, ağırlıklı ürünümüz domates çalışmaktayım. Ee, Ventero ile iki yıl önce tanıştık. Ee, denemeler yapıldı. Ee, çiftçilerin seralarında. Gittik, inceledik.
Ventero'nun kuvvetli bir bitki yapısı var. Bununla birlikte açık bir bitki yapısına sahip olduğu için hastalık zararlı yönünden çok büyük avantaj sağlamaktadır. Açık bitki yapısının bir özelliği daha var. Güneşlenmeyi arttırıyor. Özellikle kısa günlerde Aralık-Mart ayları arasında güneşin az olduğu zaman dilimlerinde bitkinin açık yapısı ışığın içeri alınmasını maksimum düzeyde sağlıyor. Daha rahat fotosentez yapmasını sağlıyor. Boğum araları kısa ve düzenli. Yaprakları koyu yeşil.
Bu seneki geçen zorlu kış döneminde, soğuk ve yağışlı hava döneminde bitkinin kök yapısı öbür çeşitlere baktığım zaman bu daha kuvvetli olarak çiçeklerde bir gelişim sağlamaktadır. Daldaki oluşan hastalıklara göre Ventero'nun daha dayanımlı olduğunu gözlemledim. Kendi çiftçilik tecrübelerime dayanarak. Ventero'daki çiçek tutumu olsun, e, körleme, yani bizim tabirimizle körleme dediğimiz olay hiç gelişmediği için daha iyi bir çiçek yapısına sahip.
Ventero'nun düzgün salkım dizilimi ve albenili bir görüntüsü var. Örnek verecek olursak, İlk iki salkım hem tane hem de salkım toplamaya müsait. Özellikle üçüncü salkımdan sonra salkım dizilimi çok iyi. Salkımlarda genellikle altılı sekizli meyveler bulunmakta. Salkım torbalama yapmıyor. Kızarma hızı eşit ve hasat periyodu çok kısa.
yedi sekiz adet meyve oluşumu hepsi bir anda kızarıp hepsi aynı büyüklükte olarak gelişmektedir. Ee, şimdi salkım olarak şöyle kendimde göstereceğim size. Şöyle ilk hasat olmasına rağmen böyle güzellikte bir salkım yapısına sahip gördüğünüz şekilde.
E, Ventero cinsi e, önce ağaç yapısı olaraktan çok sağlıklı, güçlü bir ağaç yapısı var. Ağaç yapısı da güzel olduğu için e, salkımın sapı, sapı çok güzel, e, sağlam, kalın. Çiçek yapısı çok güzel. Gördüğünüz gibi dökülme yok. Salkım e, diziliminde altı ile sekiz arası e, meyve tutuyor.
Size Ventero'nun meyve yapısından da bahsetmek istiyorum. Meyveleri parlak, koyu kırmızı rengiyle dikkat çekiyor. Ocak, Şubat gibi soğuk geçen dönemlerde bile rengini çok iyi alıyor. Pazarın istediği boyutta uniform meyve yapısına sahip. Kirpik yapısı açık, kalın, düzgün ve albenili.
Ventero'nun meyve yapısı çatlama yok. Renkte bozukluk yok. Koyu bir renkte kızardığı için halde satışı daha kolay. Kiprik yapısı e, açık, kalın, güçlü bir e, kiprikleri var.
Bu elimdeki salkımda yedi tane meyve var. E, hepsi aynı anda kızarıyor. Kızarma problemi yok. Bu kızarma özellikle pazarda tercih edilir. Renk çok önemli domateste. E, sap yapısı kuvvetli, kirpikler kalın. Bu da e, domatesi besliyor. E, pazarda tercih edilen bir cins. E, sevkiyat yaptığımızda, tüketici bölgelerine gittiğinde ilk önce Ventero cinsini bizden istiyorlar. E, ben kendi evime de Ventero'yu götürüyorum. Tüketici arkadaşlara Ventero'yu öneriyorum.
Ventero'nun doğru uygulamalarla yüksek verim potansiyeli vardır. Kınık'tan Mersin'e olan hatta yetiştiriciliği yapılmaktadır. Ventero salkım ve meyve yapısıyla üreticiden halciye, halciden tüketiciye herkesin beklentisini karşılayabiliyor.